Arkadaşlar, daha demin 10 dakikadır konuşuyorum. Meğersem kayıt açık değilmiş. Neyse, hemen kısaca özetlemem gerekiyor. Bu benim ilk videom <laughs> arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar, İlk videom falan diye girer ama ben çok kısa keseceğim. Şimdi bu karınca kanalıdır arkadaşlar. Karınca çiftliğim, egzotik hobi, karıncam gibi nasıl kanallar varsa bu da onların daha alt seviyeli bir kanalıdır arkadaşlar. Şimdi artık Mart'ın başlarındayız. Ve hava 15-16 derece arkadaşlar. Bakmayın şimdi güneş gitti. Daha demin her yer güneş ve sıcacıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim bir yıldır beslediğim bir tane Messor kolonim var. Tam da dışarıda arkadaşlar. Burada. Yani şurada olması gerekiyor. Orada bir tane benim Messor kolonim var arkadaşlar. Sonra ben şimdi onlara tohum getirdim. Çünkü kış uykusundan yeni çıktılar. Ben yani bu kadar da büyük koloni görmedim. Aslında kendi çıkarım için yapıyorum. Çünkü 1,5-2 ay sonra uçuşlar olacak. Uçuşlarda da burada toplamak için yapıyorum arkadaşlar. Ama olsun. Çok seviyorum. Ben şimdi 10 dakika önce tohumları koydum. Beklemeye gittim arkadaşlar. Bekleyin falan derken bir baktım. Şunu gördüm. Bu aslında daha arkadaşlar hiçbir şey bu. Mesela bakın major. Galiba major geldi şu an. İşçiyle kıyaslamalarını yaparım arkadaşlar. Bakın major medya solundaki, bak şurada işçi küçücük taşıyor ya. Şimdi burası arkadaşlar daha çok kalabalıktı. Nasıl diyeyim? Geçen sene şu an kış uykusundan daha yeni yeni çıktılar. Çoğu kraliçenin yanındadır. O kadar çok kalabalıktı ki arkadaşlar burası. Her yer simsiyahtı. Tabii ben yine geçen sene tohum veriyordum. Şimdi benim arkadaşlar, benim evimde arkadaşlar toplamda 4 çeşit, evet 4 çeşit tür var arkadaşlar. Birincisi Camponotus sanctus. İkincisi Tetramorium. <laughs> İnşallah doğru telaffuz ettim. Üçüncüsü Pheidole pallidula. Dördüncüsü de Messor structure arkadaşlar. Şimdi bu ara Tetramorium'da arkadaşlar çok sadece işçi var. Hiç asker, majör falan yok. Pheidole'de asker var. Majör medya yok. Ama Camponotus sanctus ve Messor'da arkadaşlar medya ve majör var. Tabii Camponotus sanctus'ta çok medya olur mu tartışmaları falan var ama bence medya var arkadaşlar. Çünkü Camponotus majörü kafası siyah ve kraliçe kafasıyla aynıyken medyanınki kafası siyah ve hafif ince oluyor. Ve biraz daha işçilerden büyük oluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar dönelim konumuza. Bu benim ilk videom dedik. Bundan bir sonraki video muhtemelen çok karınca ekipmanlarımı gösteririm.
Yani hangi ekipmanım var, neyim var arkadaşlar. Onu gösteririm. Nereden aldığımı isterseniz onu da söylerim. Sonra karınca uçuş takvimine falan bakarız derken arkadaşlar, daha demin şurada bir tane Cataglyphis nodus işçisini gördüm. Şurası <laughs> Cataglyphis nodus. Aha. Bakın çıktı arkadaşlar. Kataklifipsler. Bu tür medyası ve majörü var. Sıcak yerlerde yaşıyor. Bir de Ankara'dayım şu an arkadaşlar. Burası o kadar sıcak ki yazın. Bir tam burası güneşin doğduğu battığı yere bakıyor arkadaşlar. Çok sıcak oluyor burası. Zaten bir burada Cataglyphis var. Şurada Messor var. Şurada Fugax var. Tam arkamda Fugax var. Şurada bir tane daha Messor var. Yani burası çok kaynıyor. Bu arada Kataklifipsler çok saldırgan bir tür arkadaşlar. Aman diye böyle elime küçük küçük yapayım falan derken hop kaptarlar, vallahi çok acıtırlar. Bakın yani Cataglyphis çöl iş kazası olabilir arkadaşlar. Cataglyphis çöl karıncası diye geçiyor. Yani sıcak yerlerde yaşıyor. Aa, burada da işte sıcakmış demek ki buraya yerleşmişler. Zaten bakın kumları yeni taşımışlar. Yani bu koloni kış uykusundan çıkmış da olabilir. Yok yeni uçmuş olması imkansıza çok yakın. Çünkü hem yeni uçup hem işçileri çıkacak. En az bir ay, bir ay önce de 1,5 ay önce de burası buz gibi donuyorduk. Yani 3 tane <laughs> kış montu giyiyorduk gibi falan. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Seviyorum, bay bay.